Tabakta kalın bir halka ve halkanın bir yerden yarılıp akması görünüyor. Bu, aile içinde kapalı kapılar ardında konuşulan sözler ve birinin laf taşımasıyla oluşan kırılmaları gösterir. Yani evet, fitnelik var ama gizli saklı yapılmış. Ortadaki açık alan aslında senin tarafını gösteriyor. Niyetin temiz. Ama etrafını koyu tortu senin dışında gelişen olayları anlatıyor. Özellikle iki kişi arasında gidip gelen sözler var. Bu kişilerden biri kadın figürü, dili sivri, niyeti karışık. Tabaktan aşağı doğru akan iz ise önemli. Bu fitnenin patlak verme süreci başlamış, yani artık gizli kalmayacak, gerçekler ortaya çıkacak. Ama dikkat! Bu ortaya çıkış kavga değil, daha çok mesafe koyma şeklinde olacak. Özetle, aile içinde fitne ve are. Ama sen başlatan değilsin. Laf taşıyan bir kişi var. Yakın zamanda gerçekler açığa çıkıyor. Sen susarak ve geri çekilerek korunuyorsun. Bu fincan tabağı herkese güvenme diye uyarıyor. Özellikle aynı anda hem sana yakın hem başkasına yakın görünen kişiye dikkat.